Ortada böyle dolaşmayalım, net söyleyelim. Hedef Başkan Dursun Özbek ve ona yakın birkaç isim. Yani Erden Timur'un net bir şekilde anlaşmazlık yaşadığı isimler bunlar. Ve bunların çevresinden Erden Timur'a yönelik tepkiler geldiği söylüyor. Mesela ne dedi? Divan kurulunda falan o konuşmalar var. Herkes videolar açıp izleyebilir. Onlar benim umurumda değil dedi. Evet. Benim daha içeriden beraber çalıştıklarımdan geldi bu tepkiler dedi. Şimdi Dursun Özbek cephesi bunu bir şey anlatmadı daha.
Evet.
Belki onun da sebepleri var. Ama diğer tarafta Dursun Özbek ve yakın kurmaylarından Erden Timur'la arada bir soğukluk var. Ve Erden Timur da buna dayanamadığı için ayrıldı ve şu bence çok kritik bir nokta bu ayrılıkta. İçeriden bunlarla mücadele edemezdim. Takım için susmak zorunda kalıyordum dedi. Şimdi dışarıdayım ve mücadele edebileceğim dedi. Şimdi Galatasaray'da yepyeni bir muhalefet doğabilir. Bir dahaki seçimde, şimdi yeni bitti seçim ama tekrar seçim konuşulur mu? Burası Galatasaray konuşuluyor. Bir dahaki seçimde Erden Timur başkanlığa aday olur mu? Ya da birinin daha akil bir insanın yanında ikinci adam esas sorumlu gibi girer mi? O süreç bence başlıyor. Çünkü boşu boşuna da mücadele edeceğim demez.
Evet.
14-15 aydır benim hakkımda net bir şekilde propaganda yapılıyor diyor.
Ve dağılmadığını söyledi. Geri gelecek ama nasıl dönecek onu bilmiyoruz.
İlla ki döner.
Peki şöyle oyuncuların bazı performanslarına bakalım. Icardi ile ilgili önemli bir istatistik vardı bugün yine haberlerimizde. Avrupa'nın önemli liglerinde en çok gol ve asist katkısı veren oyuncular sıralamasında Icardi 5. sırada yer alıyor. Sezon içerisinde hep dedik %100'üyle oynamadı. Kendisi de bunu söyledi. Böyle bir yüzdeyle bu performans takdire şayan.
Ya %100'ü de çok vurguladı. Orada da hani değil mi, her basın toplantısında söylemek de biraz bir acaba diyor yani niye bunu söylüyor dedirtiyor insana.
Evet, söyledi.
Ama diğer tarafta ortaya koyduğu performans muazzam. Yani ve bunu bir sezon için yapmıyorsunuz. Bir sezonda bunları yapanlar vardır. İki sezonda yapıyorsunuz. Bu sezonun özellikle ara bölümünde bayağı maç kaçırdı. Beşiktaş maçıyla başlayan o sakatlık sürecinde bayağı sıkıntılı süreç yaşadı ve fizik kalitesi geçen senenin çok gerisinde. Yani bunu koşması gereken pozisyonlarda anlıyorsun. Dribling atamıyor. Biraz mesafe açıldığı zaman topu götüremiyor. Ama buna rağmen Galatasaray'ın taşıyıcı unsuru oldu. Bu kadar paranın niye verildiğini, bu kadar değerin niye verildiğini herkese gösterdi bence.
Icardi'nin önündeki isimler de Harry Kane, Luuk de Jong, Mbappe ve Haaland.
Hı hı. Ya şimdi bu istatistikler biraz <laughs> karışıyor. Çünkü saydığın isimler ve oynadıkları lig bravo.
Yani lig farklı.
Yani Avrupa'nın 4 büyük, 5 büyük ligi diyoruz. Elbette ki burada bir güç dengesi fark ediyor. Ama diğer tarafta Icardi'nin yaptığı işi son 2 yılda kimse yabana atmasın. Onun yapacakları için herkes milyon dolarlar döküyor.
Peki şöyle gelme ihtimali olan Galatasaray'ın ilgisi olan isimlere de biraz değinelim. Portekizli Yıldız Rafa Silva deniyor.
Hı hı.
Bir teklif yapıldığı da iddia ediliyor bu oyuncuya.
Ben o transferi çok zor görüyorum. Şu açıdan, çünkü biraz önce konuştuğumuz Suudi Arabistan.
Ben de. Ve yeni Mertens diye başlıklarda görüyorum.
Bak olur, çok iyi olur, çok katkı verir tamam ama işin bir de maddi boyutu var. Biraz önce Suudi Arabistan hani geyiği yaptık, biraz mavrası yaptık ama Rafa Silva da oraya doğru gidiyor.
Hı hı.
Bazı oyuncular son kontratı gibi bakıp artık o vurgunu vurmak istiyor. Bunun adresi de Suudi Arabistan kulüpleri. Oradan çok büyük bir teklif var. Galatasaray'ın yaptığı 2,5-3 milyon euro artı imza parası. Çünkü bonservisi de elinde.
Evet.
O yüzden şimdi bir tercih yapacaksın. Suudi Arabistan'a gidip bol paraya gidip farklı bir iklime mi gideceksin? Yoksa daha düşük paraya Avrupa'da mı kalacaksın? Mesela Icardi bunu yaptı. Suudi Arabistan'dan daha büyük para kazanabiliyordu. Avrupa'da kalıp biraz daha işte tercihlerim var. İtalya'ya yakın olsun dedi. İşte Londra'ya yakın olsun, Fransa'ya yakın olsun dedi. Öyle bir hayat tercihi seçti. Türkiye'de kaldı. Şimdi bunlar bir tercih. Rafa Silva eğer Avrupa'yı tercih ederse Galatasaray çok doğru ve yapılan net teklif var. İyi bir adres.
Kesinlikle. Peki şöyle yerli kanat transferi ihtimallerini de konuşalım seninle. Çünkü Kerem'in bir ihtimali var, gitme ihtimali. Zaha'yla yollar ayrılacak belli ki. Barış Alper'in kalacağı söylendi. Hakim Ziyech de belirsiz ama kalacak diye düşünüyorum ben.
Yani kontratı uzadı sonuçta.
Peki yerli kanat transferinde Oğuz Aydın'ın ilk hedef olduğu söyleniyor. B planındaysa Yusuf Sarı var.
Soru. Yani Galatasaray
Ki Oğuz Aydın'la da bayağı net şeylerde konuşan yorumcuları duyuyorum. Bilmiyorum sen katılıyor musun buna?
doğru. Şimdi orada gidecekler tam etken ama mesela Yusuf Sarı'yı hem Yusuf Sarı'yı hem Oğuz Aydın'ı da alma ihtimalin varsa belki reddetmezsin. Çünkü şimdi Oğuz Aydın son bir senenin oyuncusu değil. 3 sezondur net katkılar veriyor ve hücum oynayan büyük takım kimliğine bayağı yatkın. Bazı oyuncular vardır. Anadolu takımı diye tabir ettiğimiz daha fazla savunma özellikle oynayan, daha hızlı hücumlar oynayan takımlarda etkili olur. Büyük takımda o katkıyı veremez. Oğuz Aydın öyle bir profil çizmiyor. Birincisi büyük takım kimliği, özellikle hücum bölgesinde yaptığı pas trafiği, driblingleri. Yusuf işi Rotasyon için Galatasaray'ın çok ihtiyacı var. Yunus kalacak büyük ihtimalle ama Yusuf Sarı sol ayaklı bir oyuncu bildiğim kadarıyla ve yarın bir gün sol beki bile yedekleyebileceğin, zaman zaman forvet arkasına kaydırabileceğin bir oyuncu. Hani kanatların yanı sıra. Çünkü yedekte Türk ağırlığı olacağı bir sene geçireceğiz. 12 yabancı olacak. Bence burada alternatifli hücum kadrosu yerlilerden çok önemli.
Peki İlkay'ı konuşalım istersen biraz. Dursun Özbek'in özellikle İlkay'ı çok fazla istediği söyleniyor.
Evet.
Ama çok büyük bir oyuncu. Bilmiyorum bu yaşta Türkiye'ye gelme ihtimali olur mu?
Hı hı.
Fenerbahçe için de konuşuluyor mesela.
Yani çok büyük bir futbol karakteri.
Evet.
Yani Almanya'da başladığı, ya o çocukluğundan beri söylüyor ama bak burada ne Galatasaraylılar gördük gidip <laughs> Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a imza atan.
Galatasaraylı olduğunu söylemişti.
Yani o yüzden bu iş biraz iknaya. Ya ne bileyim Beşiktaş forması giyen Mehmet Topuz gitti Fenerbahçe'ye imza attı, hatırlayalım. Ya bu biraz yönetici iknası, maddiyat, proje sunma, iş bunlar olur.
Bir de bu sonuçta iş.
Fenerbahçe'de devreye girer. Girdiği haberleri de ortaya atılıyor. İlkay'ı şöyle ben düşünüyorum. Bir kere 11 milyon euroyu bulan bir ücreti var. Hani vergiler falan düşse de %40 falan galiba İspanya'da. Hani ona göre bile Türkiye için çok yüksek bir bedel. Bir sene kontratı var. Galatasaray uzun bir sözleşme önerirse belki olur ama böyle 6-7 milyon eurolardan Galatasaray'ın orta sahaya vereceği bir parası olduğunu düşünmüyorum.
Çok fazla.
Eğer şunu yaparsa Başkan Özbek ve ekibi, ya Erden Timur'un gidişini yıldızla unutturmamız lazım, büyük paralar saçalım gibi hamleler yapılırsa bence büyük yanılgıya düşerler. Biraz genç, gelecek vadeden bir sonraki satışı olan oyunculara bonservis verilmeli gerekiyorsa.
Birazdan Ali Koç'un açıklamalarına da geleceğiz. Şöyle bir cümle kullanmıştı. Biz de yıldız transfer yapacağız ama bizim için yıldız mesela Szymański, Fred gibi isimler demişti mesela.
Yani şimdi Szymański'yi evet kabul ederim de Fred'i hani sonuçta yaş itibariyle de iyi de para verildi. Bak Szymański'ye de Fred'e de az buz paralar, bonservisler verilmedi.
Tabii.
O yüzden ama doğru profil bence Fenerbahçe için de Galatasaray için de öyle.
Peki Tete'yi gördüm şimdi. Son olarak Galatasaray'la ilgili onu sorayım. Gelen bazı tekliflerin geri çevrildiği söyleniyor. Çünkü 10 milyon euro seviyesinde bir istek var.
Eğer 10 milyon euroları bulabiliyorsanız bedava aldığınız bir oyuncuda o zaman tebrik ederim.
Ama bayağı yüksek.
Ben böyle 5-6 milyon euro bile gelse Tete'nin kontratından çıkarım. Çünkü 4 yıl sözleşmesi var. Size hiçbir şey vermedi bu sezon. Bilmiyorum, yönetimin kararıdır. Ben daha düşüğe bile elden çıkarım.
Peki Fenerbahçe'ye geçelim o halde.
Tamam.
Orada da önemli açıklamalar var değerli izleyenler. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'la başlayalım. Takım içindeki duruma dair açıklamalar yaptı. Sebastian Szymański ve Michy Batshuayi'nin geleceğiyle ilgili konuştu.